Sektörü ve sektördeki öncü isimleri sizlerle buluşturan Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere İzmir'den AS Yerden Isıtma ve Doğalgaz firmasından sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Alper Bey var. Önce Alper Bey'in kendisini, daha sonra da firmamızı tanıyacağız. Alper Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Alper Polat.
Hoş bulduk.
35 yaşındayım. Makine mühendisiyim. İzmirliyim. Evliyim. Bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Peki Alper Bey, firmamızın kuruluş ve gelişim hikayesini bir de sizlerden dinlemek isteriz.
11 senedir zaten sektördeyim. Bu sektörün içindeyim. Daha sonra kendi tecrübemi kendi firmamda artık insanlara sunmak istediğim için kendi firmamı kurdum. Artık ısıtma soğutma sektöründe kendi firmamda hizmet veriyorum.
Edindiğimiz tecrübeleri artık müşterilere birebir siz gösteriyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Peki AS Yerden Isıtma Doğalgaz firması olarak burada ne tür hizmetler veriyoruz?
Biz aslında ısıtma soğutma firmasıyız. Tabii tabanda doğalgaz ve ısıtma olsa da kombi, ısı pompası, yerden ısıtma, doğalgaz, merkezi sistem, mekanik tesisat gibi birçok noktada müşterilerimize hizmet sunuyoruz.
Artık hayatımızın her noktasında ısıtma, soğutma ve yerden ısıtma sistemleri söz konusu ama sizin ürünlerinizi kullanan tüketicileriniz hem tasarruf hem de ciddi anlamda avantaj sağlıyorlar.
Tabii ki.
Bunlardan bahsedebilir misiniz biraz?
Şimdi burada bizim için en önemli nokta kullandığımız marka Daikin bayisiyiz zaten ısıtma tarafında. Hem ısıtma hem soğutma. Daikin'in kombilerinin hem verimli olması, 6 yıl garantili olması, bizim kullandığımız diğer malzemelerde kaliteli ve doğru malzemeyi kullanıyor olmamız müşterilerimiz için çok önemli. Zaten burada da en önemli tasarrufu biz kullandığımız malzemelerle ve işçilikle sağlıyoruz.
Evet. Peki satış sonrası hizmetlerinize değinmek istiyorum. Sizin işinizde bu sektördeki en önemli handikaplardan bir tanesi.
Evet. Satış sonrası müşterilerimiz için ne kadar önemliyse bizim için de çok önemli. Çünkü vermiş olduğumuz hizmetin devamlılığı, daha sonrası müşteri memnuniyeti için satış sonrasında çok titiz davranıyoruz. Gerek kendi telefonlarımızla, cep telefonlarımızla, WhatsApp hatlarımızla, ofis telefonlarımızla herhangi bir problem durumunda müşterinin kolayca bize ulaşmasını çok önemsiyoruz ve bu konuda da gerekli bütün çalışmaları da yapıyoruz.
Peki yerimiz İzmir'de.
Evet.
İzmir dışında hangi bölgelere hizmet verebiliyoruz?
Doğalgaz konusunda İzmir'e bağlıyız zaten. İzmir içerisinde olmak durumundayız. Ama onun haricinde yerden ısıtma, klima, ısı pompası gibi diğer işlerde Ege bölgesinde hizmet verebiliyoruz.
Tüm Ege bölgesi sizinle irtibata geçtiklerinde ihtiyaçlarını giderebiliyorlar.
Evet. İhtiyaçlarını.
Peki yaptığımız iş bir ekip işi. Siz bu hizmetleri kaç kişilik bir ekiple sağlıyorsunuz ve ekibi kurarken özellikle nelere dikkat ediyorsunuz?
Ofiste çok kalabalık değiliz. Teknik destek ekiplerimiz de var zaten ama bizim için önemli kısım usta ekiplerimiz.
Evet.
Yaklaşık 20-25 kişilik usta ekiplerimiz var.
Bunları tercih ederken zaten hem işlerinde iyi olmalarını hem de insani ilişkilerde iyi olmalarını çok önemsedik. Zaten pandemi döneminde titizlik bizim için çok önemli, hijyen çok önemli.
Evet.
Usta ekiplerimiz de zaten bizim için, bizim işin aynası aslında baktığınız zaman bizim için de çok önemli.
Sizin işinizin vitrini zaten ustalar oluyor.
Evet, aynen.
Çünkü evlere gittiklerinde birebir müşteriyle.
Müşteriyle direkt irtibat halinde oldukları için.
Aynen öyle. Hem proje bazlı taahhüt hizmetlerimiz var hem de perakende hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Taahhüt hizmetlerimizde süreç nasıl ilerliyor?
Bireyselde de, taahhütte de ve inşaat işlerinde de, müteahhit işlerinde de ilk etapta yerinde bir keşif yapıyoruz. Bu yaptığımız keşifler sonucunda müşteriye bir teklif sunuyoruz. Bu teklifte oluşan rakam ve ikili ilişkilere, güvene göre de müşteriyle anlaşma sağlıyoruz. Anlaşma sağladıktan sonra yerinde montaj, daha sonra proje, daha sonra işte gaz açılışı gibi takip ettiğimiz işlerimiz var ama işin başından sonuna kadar biz takip ediyoruz. Her noktasında da varız.